Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa.
O da seviyormuş.
Hay gidi hay.
Şimdiki ağaçlara.
Vay gidi vay.
Üçten geriye.
Say canım say.
Vay delikanlı gönlüm vay.
19 yaşındaki kızıma bir kargo geldi. Kızım evde olmadığı için kargoyu ben teslim aldım. Hani genç kızın eşyası pek de kurcalanmaz ama içimden gelmeyerek de olsa şöyle kargoyu bir açtım, baktım ki kargonun içinden ne çıksa beğenirsiniz. Titreşimli mikrofon. Böyle mikrofonun tuşuna basıyor. Mikrofon kendi kendine titremeye başlıyor. O titreşimi ne diye koymuşlar, ne amaçla koymuşlar, ne için koymuşlar pek anlayamadım ama bu teknoloji çok gelişmiş ya.
Önce seni izlemeyi, sonra da özlemeyi bıraktım ha. Bugün değil ama elbet bir gün bu sen canını çok yakacak.
Selamünaleyküm Nutella abi. Enerji enerji. Oo.
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor. <laughs> Kalbim.
Ceylan 36, sende bundan var mı? Yoktur ki, nereden olacak?
Hayır, bir insan sıçınca götünü peçete olmadan silemiyor, olmuyor, gitmiyor. Anne, evde peçete var mı? Yoktur ki. <laughs>
Bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin, o da sensin, o da sensin.
Haberin yok galiba. Zaten Amerikalı bir aileyiz. Mother, how are you?
Yes.
Gördün, Amerikalı bir aileyiz demiştim.
Anne, Facebook'a fotoğrafı koymasan olur mu? Kötü çıkmışım.
Hayır koyacağım. Acayip güzel çıkmış.
Sakallarım varken kendimi Şahin gibi hissediyorum. Sakallarımı kestikten sonra da kendimi tüysüz tavuk gibi hissediyorum.
Ölürüm aşkına ya, ölürüm diyar diyar. Beni bir an sallasana. Ölürüm aşkına ya.
Jumping on the bed, jumping on the, jumping on the, jumping on the bed. Yeah.
Sensin kavat, ben de seni sikerim. Kavat seni sikerim. Sensin.
Bu gece kapında yakacağım cigaram. Çıkmazsan akıl.
Çocuklar, size 4 çeşit tatlı yaptım.
Ne yaptın anne?
Dilber Dudağı, hanım göbeği, şıllık tatlısı, sütlü Nuriye yaptım.
Bu ne ya? Millet waffle, cheesecake, profiterol yer, bizim yediğimiz tatlılara bak.
Sütlü Nuriye kim lan?
Speaking when I'm not there. Call them bitches scary cats, I call them Carole Baskins. Ah. Body yaddy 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 yaddy. Body yaddy yaddy yaddy.
Me voy a matar, este es mi último. Uy, uy, uy. Me voy a matar. Uy, uy.
Nothing. Nothing. Now let's see the diamonds.
Şarkıları paylaşıyordu ne ara yazdın ulan sen.
O dur çok
ha lan saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş
Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim. Kesilir nefesim, seni bırakamadım. Oh, oh.
Böyle mangala gidilmez.
Hüseyin ne yaptın?
Sayın Levent Göl.
Muhammed Talha.
Ne oldu kız sana?
Ne çarşafı ya?
Ölürüm aşkına ya, ölürüm diyar diyar. Beni bir an sallasana.
Okay, so the total is $26.25. Oh my <laughs> gosh, I don't have any money with me. I'm sorry. Oh, well, then I guess you'll have to pay another way. Oh, wait, wait, I have $30 with me. There you go. <sighs> Cut!
Lazım, gülmemem lazım.
Beyler bir şey yaptım, iyi izleyin.
Помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Я взлетаю, как ракета для меня.
Oğlum artık benden korkun. Yeni mafya babası benim. Ben artık mafya babası oldum. Nasıl mafya oldun abi? Çok kolay. Çarşıya git, kontör yükle. TikTok'ta mafya babası olursun. Tamam. Dur, mesaj geldi. Kontörüm bitti. Ben kontör yüklemeye gidiyorum.
Abi bizim çocuk da ergen ama hiç öyle sapık eylemleri yok yani. Evde tavuk hazırlıyor şu an bize. Vallahi buyurun gelin inanmıyorsanız. Gördüğünüz gibi. Vay benim babanın ağzına sıçmış.
Seni yaktım, bir kolunuz bağlandı. İçinde de zehir de kattım, düşmanlarıma sattım.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar.
Gözlüklerim Rayman, parçala beni Ayten.
Ulaşılmaz değiliz. Siz menfaatçilere yüz çevirdiğinizde sizinle yüz yüze geliriz kardeş. Siz rahat olun.
Taşa takılırsın, ayağın kayar. Cellat 36 ve ÖDCFC'ye takılırsın, hayatın kayar.
Kaşların kara kara aman Leyla Leyla.
Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan eşek. Üstüne yazarım rap. Yaktın beni.
Abi sen şimdi böyle çıkıyorsun, iyi hoş, güzel de düşmeyesin, dikkat et. Abi abi.
İsmet, hatırlıyor musun, biz gençlere vatanı bıraktık. Hani vatanı geliştirirler, güzel gelecekler vaat ederler diye. Ulan gençler benim muhabbetimi yapıyor.
Hüseyin ne yapıyorsun? Hüseyin ne yapıyorsun? Arkanda biri var. Ya bir gidin, yalan konuşmayın ya. Hüseyin! Hüseyin neler atıyorsun? Hüseyin ne yapıyorsun? Bak bakacağım arkadaşlar, kimse yok. Yok. Niye yalan konuşuyorsun?
Pizza, ice cream, yumurta.
Kocaman bir tane istiyorum.
Yarrak.
PUBG Drink artık sofralarımızda. Lıkır lıkır içeceksin, tadına varacaksın.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Git oğlum, iyi misin? Çok iyiyim hocam. Siz de gelsenize.
Niye ya?
Gelin gelin. Ne olur gelin.
Manyak mısın ya?
Hocam altımı silemiyorum. O yüzden yanlış anlamayın.
Ben senin altını var ya çok iyi silerim.
Ha.
Ne oluyor ya?